Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir Bergama'dan 80 metrekare çelik ev inşaatımızdan sizleri bir kere daha selamlamış olduk. Bugün günlerden görmüş olduğunuz gibi BOARDEX idi. Yapmış olduğumuz platform sayesinde sorunsuz bir şekilde, tabii ki de yorucu ama sorunsuz bir şekilde dış cephemizi giydirmeye başladık. Devam ediyoruz. Bugünlük tabii bu arkamda görmüş olduğunuz kadarını yapabildik. Saat şu an 7'yi geçiyor. Onun için toparlanma aşamasına girdik. Çünkü karanlık olmadan takımlarımızı, her şeylerimizi toparlayıp o şekilde gitmek gerekiyor. Ve de açıkta malzemelerimiz var. Onların üzerine örtmemiz gerekiyor. Şöyle biraz bahsedeyim. BOARDEX dış cephe için çok kullanışlı, çok uygun bir malzeme. Yaptığım bütün evlerin dışını BOARDEX ile kaplıyorum. Şu saçak kısımlarına varıncaya kadar bakın gayet güzel, temiz bir kaplama işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Sıvayı da yapınca tamamen betonarme gibi dışarıdan bir görüntüye kavuşuyor. Bunu daha önceki projelerimde de anlattım. Ruhu çelik, dışı betonarme görünümünde bir bina yapıyoruz diye. Bu şekilde yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Platformumuza ilaveler yaptım bugün. Durum değerlendirmesi yapıp bakın en uçtan bu tarafa doğru sorunsuz bir şekilde platformumuzu kullanarak bu şekilde gelmiş olduk. Kendi problemimizi kendimizin çözmesi icap etti. İskele ile ilgili sıkıntı olmuştu. Dün de bahsetmiştim. Bayrağımızı da o cepheden aldık. Çünkü rüzgar genelde sağ taraftan geldiği için hep binaya doğru geliyordu. Bu şekilde bakın daha güzel oldu. İskeleye bağladık. Sonra öbür cepheye, ön cepheye bağlayacağız. Onu da o şekilde ayarlamış olduk. Bugün biraz malzemelerimiz geldi tabii. İlave sıva malzemelerimiz geldi. Onları indirdik arabadan. Yeşil alçıpanlarımız vardı. Onlar geldi. Bakın böyle kaplama işlemi gayet temiz. Boşluk bırakmadan güzel güzel bu şekilde tamamlanmış oluyor. Ben Bordex'i seviyorum. Cephe malzemesi olarak. Bakın filelerimiz de geldi. Bunlar da dış astarımızı vurduktan sonra Bordex'e dış yalıtım sıvamızla beraber çekeceğimiz fileler. Ne için? İşte çatlak, ek yeri vesaire görünmesin ve de yalıtım sağlasın. Bir de üzerine de yine dekoratif sıva çekeceğiz. Sonra böyle şaheser güzel bir iki katlı ev gibi olmuş olacak. Yine iki katlı sayılır. Altı depolama alanı da olsa bir kat yüksekliğine yakın yüksekliği var. Ön taraftan o kadar değil ama yani buradan 230 santimler gibi. Arka taraftan da 260-270'leri bulan bir yükseklik var. Alt depolama alanında. Onun da zemini artık zamanı gelince ayarlanır, düzelir, o şekilde olur. Ben kaynak işlerini yapmak istiyordum aslında, iç bölme işlemlerini. Yalnız bu buranın değişken havası, yani bir yağmur geçişi olacak deniliyor. İliklerimize kadar bizi ıslatacak kadar, yani kaçsak da kurtulamayacağımız bir yağmur bir anda patlayabiliyor. Onun için dedik ki artık şu dış cepheden bir sıyıralım. Doğramaları da taktırdığımız zaman içeride yapacağımız işler bize kolay olmuş olur. Onun için yarın da işte bu arka kısımdan böyle bu tarafa doğru kapatarak geleceğiz. Şu balkon kısmında demir ilavelerim olacak biraz. Ondan sonra tekrar devam edeceğim. Çaprazlama işlemlerini yapacağım tekrar. Bu geçicileri sökünce kalıcı olanları duvarın içine yerleştireceğim. Aradan araya da profiller çalışacağım köşe noktalarda. O şekilde ek tedbirler de alarak binamızı çelik gibi sapasağlam yapmış olacağız. Buradan baktığınız zaman biraz boş gibi duruyor ama kapattığımız kısımdan ev görünümü de kavuşmuş olduk. Bakmayın yani çok çalışıyoruz. Biz sabahtan beri canhıraş gayretle bu malzemeleri yukarıya almak, iki kişinin hani birinin uzatıp aşağıdan birinin çekmesi hayli zor oluyor. Onun için yani iki kişilik çalışmalarda bu işler biraz zor. İç mekanlarda kolay da hani iç yüksekliklerde, ama dışarıda hakikaten zor yani. Platformun üstünde ayağımızın altı 415 santimlerde falan olmuş oluyor. Aşağıdan malzeme zaten boyu 2.40. Bir de bir şeyin üzerine çıkıp vermesi gerekiyor arkadaşımızın. Onun için yine de güzel iş başarmış olduk. Yani çalışıyoruz yani, bakmayın dün daha biliyorsunuz bu üzerinde hiç Bordex falan yoktu. Bir de ayrıca şu en üst saçaktaki görmüş olduğunuz kutulamanın profilleri de yok. Yani biz bunu kaplamaya çıktığımız zaman hem kaynak yapıyoruz, kaynaktan sonra kaplama işlemini devam ediyoruz. Yani çıktığımız tezgahın üzerinde iş kalmasın diye O şekilde yani bitirerek gitmeyi tercih ettiğimiz için daha temiz bir görüntü olsun. Üstelik yani sıvaya başladığımız zaman da hiçbir şey kalmamış olsun diye bu şekilde. Bakın orada da profillerin ucu, şöyle göstereyim ben. Yani tezgahın üzerinden beri 6 metre profili uzatmışım bakın. Şu yukarıdaki kutulamayı yapmak için. Bakın uçları şurada boşta duruyor. Oraya geçince de tezgah kaynağını yapıp tekrar kutulamaya, kaplamaya devam ediyor. Şurada banyo camını görüyorsunuz yerini. Burada da odanın cam yeri var. Aynı bu şekilde olduğu gibi oraları da kesip çıkartıyoruz. Yani parça parça koymuyoruz. Yani bütün bordeksi koyup testereyle cam boşluğunu çıkarıyoruz. Bu da daha az ek, daha az çatlama patlama riski demek oluyor. Biz bunu alçıpan yaptığımız dönemlerde iç mekanlarda çok uygulardık. Bir de şaşırtma olayı. Yani ek yerlerinin yan yana mümkün olduğu kadar denk gelmemesi önemli. Buralarda bazen kaçınamıyoruz o işlerden ama genel olarak şaşırtmayı başarıyoruz yani. Yani bir 10 santim de olsa şaşırttığınız zaman tek bir çizgi hat oluşmayacağı için çatlama konusunda da kısa mesafeli bir şey olabilir. Yani en fazla boydan boya çatlak diye bir şey söz konusu olmaz. Yani bu yataylardan bahsediyorum. Zaten dikeylerde derz boşlukları var. İçine harç dolduğu için kolay kolay zaten çatlamıyor. File sıvada zaten çatlama olmuyor da yine de tedbir tedbirdir yani her zaman. Evet, bizim dostumuz yine simiti kapmış geldi. Seyfettin kardeşim gözü gibi bakıyor buna. Biz de destekliyoruz tabii <laughs> fikriyat olarak hem maddi olarak. Afiyet olsun diyoruz kendisine.
Bunlar artık bizim can yoldaşı.
Evet, burada bizi yalnız bırakmadığı için.
Ödül.
Değil mi?
Ödül ceza olayı.
Bizim arkadaşımız oldu artık bu. Evet, malzemelerimiz de geldi. File malzemelerimiz. Ne yapmak lazım? Çalışmak lazım bol bol. Hazır böyle fırsat da varken çok güzel olur. Görünüyor mu acaba? Bak. Ayı gördün mü?
Mavi bir havası var. Ya benim çok hoşuma bir mavilik var buranın gökyüzünde. Yani her yerden de bir bu şekilde görünüyor ama burada daha bir, yani peyzajdan mıdır, bu bulutların buradaki yapısından mıdır? Yani çok yer görüyoruz, çok yer geziyoruz ama buradaki gökyüzünün maviliği, şu gün batımının güzelliği inanın her yerde yok. Yani Bergama güzel bir yermiş yani bu bakımdan. Tabii biraz hırçın hava şartlarına, yani kışın sonu baharın başı gibi denk gelmiş oluyoruz ama olsun, yani bu işlerin cilvesinde bu vardır demiştik daha önceden. Evet, inşaatımızdan bugünlük paylaşacaklarımız bu kadar. İskender Usta'yı aboneleri var İskender Usta'nın. Günden güne artıyor. Ben çok mutlu oluyorum tabii bu durumda. İnsanlar bizi izliyorlar, destekliyorlar. Uyguladığımız pratik yöntemleri beğeniyorlar bazen. Bazen yaptığımız işleri beğenmeyen arkadaşlar çıkabiliyor. Olsun, biz bildiğimiz işi doğru bildiğimiz şekilde yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki de fikirlere her konuda açığız. Böyle emrivaki veyahut da saygısızca bir üslupla değil de hani güzel güzel karşılıklı konuşuyormuş gibi. Yani bir 30 senelik inşaatçı bir ustanın karşısında olduğunu düşünerek eski ve yeni yöntemleri kendisinde geliştirmiş bir ustanın karşısında olduğunuzu bilerek, hani o arkadaşlara söylüyorum. Kıymetli dostlarım alınmasın. Yani o tarz konuşan insanlardan bahsediyorum. Biraz daha üslubuna dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Biz burada kötü bir şey yapmıyoruz. Yani insanların dünyaları başına yıkılmasın diye böyle bir yola çıkmışız. Çelik evler üretiyoruz. Yani profilin cinsidir. Şunun şuyudur, bunun busudur. Kimseden öğrenecek halimiz de yok. Biz bu malzemeyi 30 senedir kullanıyoruz. Gayet sonuçlarını olumlu aldık şu ana kadar. Çok şükür hiçbir sıkıntı yaşamadık, yaşatmadık. Kendi evimiz de böyledir. Zaten bir fırsatta hani böyle annemin yanında köye gidersem kendi evimin tavan arasında <laughs> çıkıp size o profilleri göstereceğim. 9 senedir oradalar yani. Yine oradan da görüntüler vereceğim size. Bakın nazlı, şanlı bayrağımız da bu şekilde bu güzel mavi gökyüzünün altında dalgalanmaya devam ediyor. Bizim ömrümüz oldukça bunu dalgalandıracağız bu şekilde.
Evet. Bugünlük şantiyemizden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar diliyorum.